Merhaba arkadaşlar. Bu tutorialimizde e, araç modifikasyonlarına devam edeceğiz. Kendi seçtiğim bir araba resmi üzerinde jant değiştireceğiz. Camları karartacağız. Aracı biraz alçaltacağız. Aracı tek kapı yapacağız. Bir önceki tutoriallerde yaptığımız gibi. Bu çalışmaları yapacağız. Öncelikle janttan başlayalım. Ee, internetten bulduğum bir jant resmini şuradaki Magnetic Lasso Tool'la seçiyorum. Bir kere tıkladığınız zaman daha sonra e, şu kenarındaki yerlerde çekerken o kendisi zaten yapıştıracaktır. Seçim kısmını kendisi yapacaktır. Eğer istemediğiniz bir yeri seçerse, mesela şurada olduğu gibi bir kere delete tuşuna basarak orayı silebilirsiniz. Yani şu şekilde genel olarak yapalım. Evet, şimdi jantımızı seçtik. Kopyalıyoruz ve kendi resmimize yapıştırıyoruz. Önce arka tekerleği yapalım. Evet, şu şekilde ön teker uyguladık. Daha sonra şurada background'ı seçerek Smudge Tool'la şuradaki teker kısmını jantın içine itiyoruz. Jantın altında kaldığı için pek de o kadar belli olmayacaktır. Evet. Tekrar yapıştırıyoruz. Bu sefer ön teker için. Resmi şurasından tutup çeviriyoruz ve küçültüyoruz. Uygun yere yerleştirdikten sonra şuradan birazcık daha büyütelim. Azıcık sola çekelim. Ve tekrar Smudge Tool'la ana resmi seçerek şu alttaki kısmı kapatıyoruz. Ve bunu birazcık daha şöyle yapabiliriz.
Şu şekilde. Şimdi aracı tek kapı yapacağız. Daha önceki tutoriallerimizde e, Clone Stamp Tool'u kullanmıştık. Bunda sadece Smudge Tool'u kullanarak yapacağız. E, kaputtaki beyaz yerlerden alıp kapı koluna doğru ittirdiğiniz zaman üstünü kapatacaktır. Evet. Aynı şekilde burası için de yapıyoruz. Birazcık küçültüyoruz. Şu şekilde. Şurası kaldı. Evet, şimdi e, aracı yere yaklaştıracağız. Bunun için önce şuradan Layer menüsünden Flatten Image diyerek şuradaki bütün layer'leri tek bir resim haline getiriyoruz. Daha sonra e, Polygonal Lasso Tool'la şuradan seçim işlemine başlıyoruz. Evet, şurası en üst, sol en üst. Şuraya getirerek şurada birleştiriyoruz. Bu resmi de bir kere kopyalayıp yapıştırıyoruz. Klavyemizden aşağı oka basarak aracı aşağı doğru yaklaştırıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra tekrar Flatten Image diyerek tek bir resim haline getirdikten sonra şu üstteki kalan alttaki resmin parçacığını şu şekilde resmin tamamını seçerek crop diyerek tek bir resim haline getiriyoruz. Şimdi hmm, camları koyulaştıracağız. Bunun için gene Polygonal Lasso Tool'u kullanacağız. Şu bölümden camı seçiyoruz.
Bu şekilde seçtikten sonra kopyalayıp yapıştırıyoruz. Ve Image Adjustment Brightness and Contrast'tan Brightness yazan yere eksi yirmi, Contrast yazan yere eksi altmış yazıyoruz. Aynı şekilde ön cam için de yapıyoruz. Aynı işlemi tekrar Brightness Contrast'ı eksi yirmi, eksi altmış olarak ön cam için e, aslında çok güneş ışığı vurduğu için e, çok mantıklı gözükmeyecektir. Yani biraz abes kaçacaktır ama gene de deneyelim. Evet, bu şekilde modifiye işlemini tamamlamış oluyoruz. Ee, diğer tutoriallerimiz için Supernova nokta T R adresine üye olarak burada program download bölümünde bulunan videolu program anlatımları kısmından diğer tutoriallerimize ulaşabilirsiniz.